Bütün evin temizliğini ona bırakın. Yenilenmiş sensörüyle evinizi hızlı ve detaylı bir şekilde haritalandırır. Cep telefonu uygulamasından planlı temizlik yaptırabilir, dilediğiniz bir bölgeyi de seçebilirsiniz. Air iki tüm yüzeylere uygun olarak tasarlanmıştır. Güçlü emiş gücüyle en ufak toz ve kırıntıları bile haznesine kolayca hapseder. İkisi bir arada vakum ve paspaslama özelliğiyle evinizde daha hijyenik bir alan yaratır ve Y şeklindeki temizlik modu sayesinde daha derinlemesine bir temizlik sağlar. iki santimetreye kadar olan eşik ve engelleri aşabilir. Sanal duvar özelliğiyle harita üzerinden girilmesini istemediğiniz bölgeleri seçebilirsiniz. Air iki, yüz otuz dakikaya kadar çalışma süresiyle uzun ve detaylı bir temizlik sağlar. Güç kapasitesi yüzde yirminin altına düştüğünde şarj işlemi için kendiliğinden dolum istasyonuna geri döner ve şarj olduktan sonra temizliğe kaldığı yerden devam eder. Size de temizlik için harcadığınız zamanı dilediğiniz gibi değerlendirmek kalır.